Burası İstanbul'un Silivri ilçesine bağlı Balaban Mahallesi. Görüntülerdeki parsel iki yüz elli bir metrekare, tapuda arsa niteliğindedir. Taşınmaz, kadastro yoluna cepheli konumuyla resmi yola doğrudan bağlantı sağlar ve ileride yapılacak altyapı ve imar düzenlemeleri için avantaj sunar. Silivri merkezine yirmi kilometre mesafede bulunan arsa, E beş ve TEM bağlantı yollarına yaklaşık on dakikada ulaşım imkanı verir. Bölge, hobi bahçesi, hafta sonu evi veya geleceğe dönük yatırım için elverişlidir. Yakın çevrede gelişen yerleşim alanları ve tarımsal faaliyetler, değer artışı potansiyelini her geçen gün yükseltmektedir. Detaylı bilgi ve yerinde keşif için iletişim numaramızdan mutlaka bize ulaşın.